Arkadaşlar bugün final sorusunun çözümünü yapacağız hep birlikte. Aslında çok basit bir soru olmasına rağmen çok fazla hata yapılmış olduğunu gördüm. Bu nedenle bu soruyu çözme gereği duydum. Şimdi verilen bir cisim var. İki farklı cisim var. Biri KLM üçgen tabanlı bir prizma ve ters konumda duruyor. Tabanı yukarıda. Diğeri de ABCD bir eğik düzlem ve bunun oluşturduğu bir aslında dikdörtgen tabanlı bir prizmanın üst yüzeyinin eğik olduğunu görüyoruz. Önce cismi tamamlayarak başlayabiliriz. Aslında süre tuttuğunuzda çok hızlı bir şekilde çözebileceğiniz bir soru olduğunu siz de göreceksiniz. Ne yapıyoruz? Önce ABCD düzlemine baktığımızda bu düzlem ne oluşturmuş? Bir doğru oluşturmuş düşey düzlemde. Burada ise baktığımızda nedir? Bir düzlem. Yani nasıl bir düzlemdir bu? Dikili bir düzlemdir. Dikili düzlemlerin üzerindeki diğer düzlemlerle ara kesitleri doğru görüntüsü verdiği yerde zaten görünüyor. Yani biz KLMN tabanındaki piramitimizin de yanal yüzeylerini, arkadaki kenarımız yine ve MP kenarımız. Bunları birleştirdiğimiz zaman zaten 3 tane ara kesit noktasını görüyoruz. Birinci ara kesit noktası 1 2 üssü, 2 2 üssü, 3 2 üssü. Peki bunlar nerede? Bir noktası KP ayrıtı üzerinde bir nokta. O zaman KP ayrıtının yatay izdüşümdeki uzantısını aldığımda, ara doğruyla taşıdığımda neyi bulurum? 1 1 üssünü bulurum. 2 ayrıtı arka kenarda, yani ön görünüşte baktığımda LP ayrıtı üzerinde. Bunu taşıdığımda LP ayrıtı üzerine 2 noktasının yatay izdüşümünü bulurum. Yine PM üzerinde ise neyi bulduk? 3 numaralı noktamızı bulduk. Yani yatay izdüşüm üzerinde 3 tane noktamız var. Bir üçgen düzlem oluşacak. Biz bu cisme üstten baktığımızda öncelikle zaten PL ayrıtı arka yüzeyde olduğuna göre 2 numaralı nokta arka kenardadır. Bu nedenle 2 numaralı kenara doğru giden doğrultular kesik çizgi olacaktır. 1, 3 doğrultusu ise görünür durumdadır. Şimdi cismin görünen görünmeyen kısımlarına baktığımızda, üstten baktığımızda neyi görüyorum ben? K, M kenarını, yani şu düzlem görünür durumdadır. Buradan itibaren artık cismin içine girmiştir.
Yani şu 1'den sonraki kısım ile 3'ten sonraki kısım kesik çizgidir. Buradaki AB kenarı da görünür olduğuna göre burada zaten artık cisim dışarıya çıktığı için yine görünür durumda kalacaktır. Şimdi bu nedir? Yatay izdüşümdeki ara kesittir. Burada yatay izdüşümde 4, 4, 4, 1, 1 olarak puanlandırılmıştır. Buna göre kendi notunuzu düşünebilirsiniz. Şimdi burası birinci kısım. 4, 8, 12, 13, 14 puan aldınız. Şimdi bir de ön görünüşte, yani düşey izdüşüm düzlemi üzerinde bir ara kesit var. O da neresi? Gördüğünüz gibi şurada bir alın düzlemimiz var. Bu alın düzlemini burada tarayabilirim. Bu alın düzleminin içinden KLMNP düzlemine ait yüzeyler çıkmış, değil mi? Burada yine KMP düzlemi buradan dışarıya doğru bir çıkmış. Bakalım ne yapıyorum? KP ayrıtı üzerinde bir nokta var. Buna da 4, 5 ve 6 noktaları dersem. 4 noktası nerede? KP ayrıtı üzerinde bir nokta. Bu 4 noktasını KP ayrıtı üzerine taşıdığımda bu noktayı buldum. 4. 5 noktası KM ayrıtı üzerinde bir nokta. 5 2 üssü ve 6 noktası da LP ayrıtı üzerinde bir nokta. 6 noktası. Ve bunlar yine 6 geride olduğu için sadece neyi görüyorum? 4-5 doğrultusunu görüyorum. Diğeri kesik kesik çizgi olacak şekilde burada da bir ara kesit oluşturuyor. Evet, burada 14 puanımız vardı. Burada ise burası 5 puan oldu. 19 puan ve 3, 3 olacak şekilde çizdiğimiz her doğru için bir puanlandırma verildi. Şimdi birinci kısmını tamamladık. Yani ara kesitimiz tamamlandı. Şurada görünen görünmeyen kısımlar zaten belli. Burası görünüyor. Ara kesite kadar olan kısım. Şurası görünen kısım. Buradan itibaren artık cismin içine girdi. Bunlar kesik çizgi olacak şekilde tamamlandı. İkinci bölümünde ise ABCD düzleminin ara kesitiyle birlikte gerçek büyüklüğü istenmiş. Şimdi uygulamalarda daha zor uygulamalarda çözdüğünüz için aslında kolay olsun diye ben dikili düzlem verdim. Oysa ki bir önceki uygulamada siz Düzlemi dikili hale kendiniz getirmek zorunda kalıyordunuz. Yeni bir izdüşüm düzlemi geçirerek dikili konuma getiriyordunuz. Burada o size hazır olarak verilmiş. Yani ikinci bir işlem yapmanıza gerek yok. ABCD düzlemi zaten dikili konumda. Biz bunu ne yapmamız gerekir? Yatay konuma getireceğiz. Yani eksen etrafında döndüreceğiz. Ne yapıyorum? A ve D noktasını sabit tuttuğumda x eksenine paralel bir doğrultu çiziyorum ve hem BC noktalarını hem 1, 2, 3 ara kesit noktalarını bu x eksenine paralel doğrultu üzerine taşıyorum. Bir noktasını taşıdım. Sonra ara doğruyla geldiğimde bunu renkli kalemle ifade edersem daha kolay anlaşılacak. Bir noktasıyla aynı y mesafesine sahip olduğu için 1, 0 diyelim buna. 2 noktasını taşıdığımızda yine getiriyoruz ara doğruda. 2 noktasıyla aynı y'ye sahip. Buna da 2 üzeri 0. 3 noktasını getirdiğimizde ara doğruyla 3 üzeri 0 ve B ve C noktalarını taşıdığımızda ise ABCD düzleminin C0 ve B0 noktalarını buluruz. Şimdi bunları birleştirdiğim zaman neyi buluyorum? 1, 2, 3, yani ABCD düzlemi üzerindeki boşluk, ara kesit ve diğer kalan kısmı ise noktalarla ifade edersem ABCD düzleminin kendisi. Bu soruda 25 puandı. Bu sorunun 5 puanı açıdan geliyordu. Yani yatay eğim açısı isteniyordu. Yatay eğim açısı için sadece zaten şurayı göstermemiz alfa 1 yeterliydi. 5 puan olarak buradan alıyorduk. 20 puanın ise 10 puanı ABCD düzleminin kendisinden, 10 puanı ise ara kesitin çözümünden. Sadece ABC düzlemini yatırıp bulduysanız 10 puanı alıyordunuz. Açıyı doğru gösteren bir ya da iki kişi çıktı. Onun dışında yapılan en büyük hatalar bu düzlemi tekrardan yatırmaya çalışmışsınız. Biz düzlemi yatırırsak ne yaparız? Yatay doğrusuna dik yönde yeni bir iz düşüm geçiririz. Ama düzlemin üzerinde bir yatay doğru şu anda göremiyoruz. Siz ne yapmışsınız? AB doğrusuna dik yeni bir iz düşüm geçirmişsiniz. AB doğrusu yatay bir doğru değil ki, bir alın doğrusu. Buna dik konumda bir iz düşüm geçirdiğinizde yanlış bir iz düşüm çizmişsiniz. Çünkü böyle bir iz düşüm geçirirsek biz bu düzleme buradan bakarız, bu cisme. O zaman biz aslında bir doğru görüntüsü görmeyiz. Tam tersi, noktaları gerçek mesafeleriyle taşısaydınız doğru bir iz düşüm meydana gelecekti. D noktası burada olacaktı. D3, C3 gibi ve siz burada bir ara kesit bulamayacağınızı fark etmeniz gerekiyordu eğer doğru taşıdığınızda. Yani bu yöntem tamamıyla hatalı bir yöntem.
Evet, sınavın ikinci sorusuna geldiğimizde bir çatı sorusu. Farklı eğime sahip olan kırma çatı düzlemleri var. A eğimi 60 derece, B eğimi 30 derece olarak verilmiş. Önce ne yapmamız gerekiyordu? Eğim doğrularını çizmemiz gerekiyordu. 60 derece eğime sahip olan ve 30 derece eğime sahip olan bir eğim doğrusu çiziyoruz. Ve bunları herhangi bir yükseklikten kestiğimizde ne buluyorduk? İnterval mesafesi buluyorduk. Bunlara IA ve IB diyelim. A kenarına sahip olan, A eğimine sahip olan kenarlardan IA mesafesini, B eğimine sahip olan kenarlardan da IB mesafesini alıyoruz. Ve paralel olarak alıyoruz. Ben şu anda ölçmeden aldım. Ve ne yapıyorduk? Önce arakesit doğrultularını çiziyoruz. Bu arakesit doğrultularını çizdikten sonra iç avlulu çözümlerde çözüme nereden başlamamız gerekiyordu? Mahyalardan. Önce paralel mahyalara bakıyorum ve eşit eğime sahip olan mahya görüyorum. A eğimi, A eğimi. Bunlara isterseniz numara da verelim. 1, 2, 3, 4 numaralı saçak, 5, 6, 7 ve 8 numaralı saçaklar. 1 ve 7 kenarına baktığımızda ikisi de A eğimine sahip ve paralel olduğunu görüyoruz. O zaman bu ikisi arasındaki mesafeyi ölçtüğümüzde tam ortasından bir mahyanın geçmesi gerektiğini biliyoruz. Tam orta noktasını bulduğumda ve paralel konumda bir mahyayla çatı çözümüne başlıyorum. Bu mahya bu yönde devam ederken öncelikle 7'nin bittiği noktadan gelen ve 1'in bittiği noktadan gelen iki farklı doğrultu var. Bu yönde devam eden çatıyı önce hangi doğrultu kesiyorsa eğer bununla sınırlandırdı. İçten 1 numaralı kenarı sol taraftan sınırlandırdım. Sağ tarafa doğru baktığımda yine iki farklı doğrultu görüyorum. Biri burada. Bakıyoruz yine 1 numaralı kenarda sınırlandırdığını görüyoruz. Dışta 7'nin devam ettiğini biliyorum. 1'i sınırlandırdım. Şimdi sağa doğru devam ediyorsam 7 hala açık. İç kısımda 2 var. 2'yi uzatıyorum. 2B eğimine sahip.
İntervalini de uzatıyorum. İkisinin kesişim noktasını bulduğumda bir doğrultu buldum. Bu doğrultu 7'nin bittiği yerden gelen doğrultuyla kesişti. Ve bir nokta çıktı. Bu nokta nedir? 2 ve 6 kenarı birbirine paralel ve aralarında paralel bir mahya olacak. Bana mahyamın yerini verdi bu nokta. Paralel olarak mahyam devam ediyor. Bu yönde devam ederken bakıyorum 6'nın bittiği yerden gelen doğrultuyla önce kesişti. O zaman 6 kenarını da kapattığıma göre dışta 5 kenarına geçtim. İçte ise 2 kenarı var. İkisi de B eğimine sahip. Yani ben 2'yi uzatıp açıortay da alabilirim ya da intervalini uzatırım. Zaten açıortayı almamı sağlayacaktır. Mahyadan itibaren bu yönde gelirken ne oldu? 2'den gelen doğrultuyla iki kenarını da sınırlamış oldum. Şimdi 5 ve 3 karşılıklı kenarlar ancak paralel değiller. O zaman aralarında ne olacaktır? Açıortay doğrultusunda, pardon, biri A biri B, biri A biri B olmasaydı mahyamız açıortay doğrultusunda olacaktı. Şimdi ise hem intervallerini taşıyacağız hem de kenarları taşıyacağız. Ya da diğer taraftan da devam edebiliriz. Buradan bir nokta bulup ikisini birleştirebiliriz. Üstte nereden başlamıştık? 7 kenarından başlamıştık. 7 kenarını bu tarafta sınırlandırdık ama sol tarafta henüz sınırlanmamıştı. Ortada 1 vardı, 1'i sınırlandırmıştık. 4 bu tarafta. Şimdi 7 ve 4'e baktığımızda 7 ve 4. 7A eğimi, 4B eğimi. İntervallerini uzattığımızda ikisini kesiştirdiğimizde neyi buluruz biz? Burada yeni bir doğrultu buluruz. Ve 7'den gelen doğrultuyla kesiştiği yer ortaya çıkar. Şimdi 8 ve 4 kenarı ikisi de B eğimine sahip. O zaman açıortay doğrultusu olacaktır. İkisini uzattım. İntervallerini de zaten kesiştirdiğimde bir açıortay doğrultusu olduğunu buldum. Yani mahya buradan bir doğrultu çıktı ortaya. Bu doğrultu da önce 4'ten gelen arakesit doğrultusuyla kesişti. 4 kapanmış oldu. İçte 3 var. 3A eğimine sahip, dışta 8 var, B eğimine sahip. O zaman ben 3'ü uzatıyorum. İntervalini de uzatıyorum. İkisini birleştiren doğrultuda bakın şöyle bir doğrultu çıktı. Burada iki doğrultu, burada da iki doğrultu kesişti. Aslında ikisini birleştiren bir doğrultu çıkacak mahyamız. Bunu da doğrulamak istersek eğer 3 kenarını uzatır, İntervalini de uzatır, 5 kenarını uzatır, intervalini de uzatırsak eğer ikisinin kesişiminden çıkan doğrultunun devamı olduğunu görmüş oluruz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Son işlem olarak çatı taramalarını yapmamız gerekiyor. Ne yöne doğru? Çatılara dik yöne doğru her yüzeyde taramamızı eşit aralıklarla taramamızı yapmamız gerekiyor. Ayrıca bir kontrol yapmamız gerek. Her kesişim noktasında 3 farklı doğrultunun kesişmesi gerektiğini biliyoruz. Bunlar için her noktanın belirli bir puanı var. Şu her kesişim noktası ve mahyaların doğru konumlanmasının her birinden puan aldınız. Mesela burada mahyanın tam orta noktada olmaması gerektiğini biliyor olmamız gerekir. Çünkü A eğimi daha fazla, B eğimi daha düşük olduğu için mahyamız nereye doğru? A yönüne doğru yakın ortaya çıktı. Sonra buraya baktığımızda 3 ve 5 kenarına ikisinin paralel olmadığı durumda buradaki mahyanın yine A eğimine yakın olduğunu görüyoruz. 8 ve 4 kenarı ise ikisi de B eğimi olduğu için bir açı ortay doğrultusu, yani ortada bir mahya çıktığını, yine 7 ve 1 kenarında ise tam ortada ve paralel bir mahya çıktığını kontrol edebiliriz. Evet, çatı çözümü kısmen biraz zordu. Ancak çözülebilecek bir çatıydı. Sizi çok zorlamaması gerekiyordu. Çoğunlukla çatıyı tamamen doğru olmasa da bir şekilde yapmaya çalışmış. En çok doğru olan sorulardan, doğru yapılan sorulardan biri ikinci soruydu. Üçüncü soruya geldiğimizde bir kazı eğimi, dolgu eğimi verilen bir platform bizden istenmiş. Burada ise ne yapmamız gerekiyor? Önce yine çatıda olduğu gibi eğim doğrularını çizmemiz gerekiyor. Bu sefer 45 derece ve 30 derece olacak şekilde. Ancak burada ölçeğin önemli olduğunu biliyoruz. 1/200. Eğim çizgilerinin kaç metre aralıkla gittiğine bakıyoruz. 12, 13, 14 birer metre aralıkla gittiğini görüyoruz. Ve ne yapmamız gerekiyor? 1/200'de ne yapmamız gerekir? 1 metre yükseklikten kesmemiz gerekiyor. Yani 5 milimetre yükseklikten kestiğimde neyi buluyorum? Burası İK kazı ve burası da İD. Şimdi kazı nereden başlıyor? 16'ya oturması gereken bir arazimiz var. 16 eğiminden başlamamız gerekiyor. 16'dan sonra bu taraf kazı. Peki kazı intervalini aldığımda arazinin kenarı 16'da olması gerektiğine göre benim düzenlenmiş olarak çizeceğim yeni eğim doğrusu 17'yi ifade ediyor ve 17 ile kesişmesi gerekiyor. Ben önce bir numaralı kenardan başladım. Daha sonra ikinciyi çizdiğimde 18'de kesişmesi gerekiyor. Üçüncüyü çizdiğimde 19'da kesişmesi gerekiyor. Ben bunları böyle çizdim.
Ancak 1 numaralı kenarın bittiği yerde 1 ve 2'nin ara kesitinde. Şimdi kazı eğimi burada da aynı, bu kenarda da aynı. İkisi de aynı eğime sahip çatı düzlemlerinden hatırladığımız gibi ne yapmamız gerekir? Açı ortay doğrultusunda yön değiştirmesi gerekir. Yani diğer iki düzlemin ara kesitinin açıortay doğrultusu olması gerekir. O zaman ben buradan açıortay aldığım zaman görüyorum ki 17 ve 18 intervalinin ortasında bir noktada yönün değiştiğini görüyorum. Peki şimdi 2 numaralı kenara geldim. Birinci çizdiğim i mesafesi 17'yi temsil ediyor. 17'yi buralarda bir yerde kesti. İkinci çizdiğim 18'i, üçüncü çizdiğim 19'u ve bu şekilde 20, 21 şeklinde devam ediyor. Ben şimdi bu 18 olduğuna göre nerede kalmıştım? 17,5 gibi bir noktada ve ara kesit yani açıortayın üzerinde kalmıştım. Açıortaydan 18'e geldim. 19, 20, 21, 22 olarak devam ediyorum. Buradan da neyi çizmem gerek? Yine açıortayı çizmem gerek. Açıortayı çizdiğimde görüyorum ki 20 ile 21 arasında bir yerde 2 numaralı kenarında kapandığını görüyorum. Yani 2 numaralı kenarda buraya doğru eğimli olan şevi, arazimize doğru eğimli olan şevi tamamlamış oluyorum aslında ben. Şimdi artık 3 numaralı kenara geldim. 3 numaralı kenar. Yine arazimizin kenarı 16. Bir sonra çizdiğim 17. Bir sonraki 18, 19, 20 gibi devam ediyoruz. Bir sonra çizdiğim 21. Şimdi 20 ile 21'i kesiştirdiğimde yine açı ortayla birleştiğini ve bu şekilde geldiğini gördük. Bu neydi? 17. Arazinin kenarı 16 olduğuna göre arazinin kenarını uzattığımda buradan da 16'ya doğru gitti. Peki yine açıortayı çizdiğimde bakın 16 ile 17 arasında bir noktada dönmüş oldu. 4 numaralı kenarda da yine bir miktar kazımız var. O da zaten 16'nın kendisiydi. Şurada da üçgen küçük bir yüzey oluştu. Peki 3 numaralı kenarda bu yöne doğru bir şev oluştu. Burada ise yine araziye doğru bir şev. Burada da gördüğünüz gibi en başta çizdiğimiz yüzeyde araziye doğru eğimli bir kazı şevi. Şimdi geldik dolgu kısmına. Burada aynı işlemi yürüteceğiz ancak mesafelerimiz değişecek. Şimdi arazimiz 16'da olduğuna göre buradaki ID mesafesini aldığımda yeni çizdiğim düzenlenmiş eğim 15'i temsil edecek. Bir sonraki 14'ü, bir sonraki 13 ve 12 şeklinde devam ediyor. Ben 16, 15 bu şekilde bunları birleştiriyorum. Peki açıortayı çizdiğimde ne oluyor? Açıortayı çizdiğimde 13 ve 14 arasında bir noktada bittiğini görüyorum.
Diğer yöne geldim. Yine 15, 14, 13, 12. Şimdi bunları da birleştirdiğimde 16 ile kesiştiği nokta zaten arazinin kendi eğimiydi. Bunları da birleştirdiğimde görüyorum ki açı ortay doğrultusunda aynı noktada kesişiyor. Burada ise araziden dışarıya doğru eğimli bir şev. Yani bizim düzenlenmiş arazimizden doğal araziye doğru bir şev meydana geldiğini görüyoruz. Burada da yine puanlandırmaya baktığımızda 25 puandı. Sadece bu eğimleri ve doğru yerden kesmeyi yaptığınızda 5 puan aldınız. Dolguyu doğru yaptığınızda 10 puan, kazıyı doğru yaptığınızda ise 10 puan olarak notlandırıldı.